İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradaki yapılacakları yapayım. Şu görevde e, bana yazan çok kişi oldu. Farklı farklı görevler gelmiş artık. Burası yenilenmiş ama benim oynadığım o birkaç gün oynadım. Hatta birkaç gün de değil, bayağı oynadım ben ya. Bir türlü bana farklı bir görev denk gelmedi. Şimdi daha yeni e, farklı bir görev denk geldi. Hep eski aynı şeylerdi. Ve buna göre de elmaslar, yani mobilde oynayanlar, sizde burası para veriyor, bende elmas veriyor. Mesela beş tane müşteri pizzacıdan mutlu ayrılsın yapmışlar ve bir elmas. Daha öncekinde videoda biliyorsunuz on iki tane pizza hazırla beş elmas diyordu. Buradaki göreve göre de farklı farklı görevlere göre farklı elmaslar ve paralar kazanıyoruz. Bunu da buradan e, görmüş oldum açıkçası. Siz zaten gördünüz, <laughs> oynarken denk gelenler olmuş. E, ama buradakilerin değişmesi güzel olmuş görevler bence. Çok hoşuma gitti. Çünkü hep aynı aynı şeyler. E, elli bahşiş al, işte kaçtı, on beş pizza hazırla, elli bahşiş. Ha, elli bahşiş al, on beş pizza hazırla, üç kere fırın hızlandır. Bu üç tane görev vardı. Bunun haricinde farklı şeylerin gelmesi çok güzel olmuş. E, şey olarak da, elmas olarak da tabii ki yani ne bileyim, e, hepsi farklı farklı elmaslar, hepsi farklı farklı paralar ama bir de çok az geldi. <laughs> Hani önceki bir şeydi, beşte en azından. Şimdi şuradan hemen bahçemi toparlıyorum. Bahçeyi her gün ekmeyi unutmuyorum. Çünkü ha burada şey kaldı. Ee, bahçedeki şeyleri kullanıyorum. Bahçedeki ektiğim ekinlerimi kullanıyorum. Sarımsaktan şöyle koyalım. İki tane daha fesleğen koyalım falan. Evet, bu arada bahçeye de bazı dekorlar gelmiş. Ben iki video çektim ve iki videoda da e, unuttum bahçeyi. Tamamen aklımdan çıktı. Bazen sürekli aklımdan çıkıyor <laughs> zaten bahçe eşyalarına bakmak. O yüzden de e, şimdi siz zaten biliyorsunuz. Ben daha yeni görüyorum. E, büyük ihtimalle almışsınızdır bunları. Tabii elmas konusunda sıkıntı çeken arkadaşlarımız var. Mobilde oynayanlar birazcık elmas konusunda sıkıntı çektiklerini bana yorum olarak yazdılar zaten. E, yani hem onları al hem onları al. Bir yandan işte yükseltmeleri almaya çalışıyorsunuz. Malzeme yükseltmeleri, hepsinde elmas isteyince birazcık bir elmas sıkıntısı oluyor ama reklam izlemeye devam edin. Her gün düzenli olarak oyunu hani uzun vakitler oynamasanız bile girin, reklamları izleyin, elmasları kazanın. O şekilde elmaslarınızı biriktirmiş olursunuz. Kenar kabukları diyor. Bu ne? Şuranın üzerine kenar kabukları geldi. Aldım kenar kabuklarını. Deniz kayaları. Şuraya bir deniz kayası geldi. Işıklı baline heykeli. Baline değil de o balina olacaktı. Evet, şuraya kocaman bir yine heykel geldi. Turuncu mercan kayası sağ tarafa gelir. Aynen. Deniz kaplumbağası kilimimiz geldi. Bu da şöyle bir yolumuz geldi. Tamam. Şimdi buralardan ne koyabilirim? Uygun başka bir şeyler koyayım. Mermer kenarlık. Bu böyle birazcık şey maviye benziyor ya mermer. Ondan koyalım. Ee, şunları geç, şunları geç.
Ha bak, turkuaz ahşap çit. Hani uygun olsun mavi tonları. Deniz e, ortamı yaratıyoruz ya. Mavi renkli şeyleri koyayım. E, şu mozaik fayans. Ha, böyle olsun. Şuralarda maviler var. Bu da güzel. Başka başka başka. Şunları geç. Şöyle şu ağaçlardan koyabilirim. Tamam, yani böyle bir şey olsun. Evet, bahçemiz tamamsa geri döndük. Şunu bir bedava hemen hızlıca hazırlamış olalım ve gönderelim. Burayla ilgili de ne yaptım ben? E, pembe, pembe ve mavinin mükemmel <laughs> uyumu gibi bir şey yaptım. Şunu vereyim. Tablomuza bir bakalım. Tabloda ben birazcık oynadım tabii ki. Video dışı ikinci videodan sonra birazcık oynadım. Pizzalar yüzde yirmiye yüzde yirmi oldu ve şu görmüş olduğunuz saati aldım. Bu saati henüz yerleştirmedim. Hemen şimdi onu da yerleştireceğim. Ee, bir de gün kaldı. Genelde herkes de zaten herkes şu harcamalarla pizzaları bitiriyor. Gün kalıyor. Oyun günü olarak bunu da bitirip, e, yirmi şeyimi, e, elmasımı almak istiyorum. Evet, şuradan hemen, ay dur burası değil. Eşyalara geleyim. Dünya günü diyelim. Şöyle bir bakalım nereye geliyormuş. Aa evet, sağ tarafa geliyormuş. Ben sol tarafa dedim. Genelde ne bileyim hep sol tarafa sanki bir şeyler geliyormuş gibi, sağ tarafa <laughs> çok şey hani gelmezmiş gibi düşündüm. Neden öyle düşündüm bilmiyorum. Sağ tarafa geldi. Güzel. Tamam. Bunu da böyle koyalım. Evet, göremiyoruz şu anda. Vejetaryen pizza. Tabii. Şimdi vejetaryen pizzamı hemen hazırlayayım. Ya ben pizza şeyini de bitirdim şimdi. O yüzden sadece gün geçirmem lazım. Günü de burada yine sizle beraber, siz de izlerken hızlı hızlı geçirmiş, bitirmiş olayım. Hatta bununla ilgili şöyle bir sistem de var. Zaten birçoğunuz da bunu yapıyorsunuzdur. Şimdi harcamaları bitirdiniz tablodaki. İşte pizzaları da bitirdiniz. Şunu vereyim. Şimdi pizzalar da bitti. Boşu boşuna artık hani yorulmaya gerek yok gibi bir durum söz konusu. Çünkü bugün gerçek gün değil, oyundaki günler. Sizin eğer yükseltmelerinizde şey yoksa, e, uzun gün yoksa, e, varsa da onu düşürün. Yani onda kapanmasın dükkanınız, dokuzda kapansın ki hani gün daha çabuk bitsin ve şurası ilerleyebilsin. E, onu yaptıktan sonra böyle hiç oynamadan bekleyebilirsiniz. Bunu zaten başka videolarda da yine söylemiştim. Bu etkinlik tablosu gelen bütün etkinliklerde genelde bu bilgiyi veriyorum. Şöyle şu anda böyle bekleyebilirsiniz. Hani bir müşteri gelir gider gelir gider ve gün biter. dokuzda bitmiş olacak zaten. Bu şekilde, e, o günü ilerletebilirsiniz. Ama diyorsanız ki hayır, benim dükkanımda param az, e, işte benim para kazanmam lazım. Bunları doğru doğru pizzaları yaparak benim hem bahşiş hem de pizza parası kazanmam lazım Diyorsanız o zaman kesinlikle oynamanız gerekiyor. Hem benim gibi böyle yüksek paralarınız varsa, e, sadece etkinlik tablosunu bitirip yirmi elmas almak istiyorsanız ve bu müşterilere böyle pas geçerseniz sizin bir zararınız olmayacaksa o zaman, e, böyle yapabilirsiniz. Ama böyle beklemek de tabii ki videoda sıkıcı olur. Ben şimdi beklemeyeyim. Birazcık bir oynayalım. Tamam diyelim. Zaten ilk günde bitmek üzere. Ne diyor? Pesto, hamur, peynir. Pesto, peynir. Geldim şöyle. E, dilim domates, sarımsak, dilim domates, sarımsak. Fesleğen biraz daha fazla, bundan sonra hep ekmem lazım. Azalmış. Fesleğen ve jalapenoları e, ve fesleğen. Tamam, zaten şu anda bunda son, yani tek sipariş olarak dokuz oldu saat. Başka da yapmam. Günümüz bitti. Bu şekilde hızlı hızlı gün kasabilirsiniz. Hani bekleyerek ya da yapabilirsiniz, fark etmez. Nasıl isterseniz, o sizin para durumunuza bağlı. Zarar edecek durumdaysanız yapmazsınız. O zaman sonraki gün üzülerek bildiriyoruz ki bir haber yok. Şunu da şey yaptık. Zazumu da yapmama gerek yok şu anda ama dediğim gibi para kazanmak isteyenler bu aşamada zazumu da yapsın ki oradan da para geliyor. Bir vegan pizza istiyorum ama fesleğensiz, sadece iki dilime böl. Fesleğensiz vegan pizza. Tabii. Şunu koyalım. Fesleğensiz vegan. İki dilime böl. Onu otomatik böldü zaten ve buyurun. Şimdi bizim on bir oldu. on ikiye çıkacak. Toplamda yirmi dört gündü zaten. Bakalım ne diyeceksin? Yeni bir şeyler denemeye geldim. Bir pestolu hamsili ananaslı. Kulağa iğrenç geliyor ama denemeden bilemeyiz. Bana bir pizza, peynirli pestolu balıklı ananaslı. Balık ananas. Evet, kulağa birazcık, birazcık sanki bir iğrenç geliyor gibi. Tamam, ben şimdi görevimi yaptım. beş tane müşteri pizzacıdan mutlu ayrılmış. Mutlu ayrılmada ne oluyor? Şuradaki gülen yüz, gülen yüz olarak ayrıldığında işte yetmiş beşlerde, seksenlerde her neyse öyle mutlu ayrılıyor. Sonra böyle yüzü asılıyor, kırmızı oluyor falan. Öyle olmaması gerekiyormuş. Onu da hallettik. Şimdi şöyle yapalım. Ee, benim para konusunda bir sıkıntım yok. Size dediğim gibi böyle oyunu bırakıp bekletme durumunu yapabilirim. Ben bu şekilde bir oyunu bekleteyim. Beklesin ve bu videoda artık bu şeyimizi bitirmiş olalım komple. Etkinliğimizi bitirmiş olalım. Buralarda beni göremeyeceksiniz. Kamerayı kapatacağım fakat hızlı hızlı bir şekilde e, buraları ben hızlandırmış olacağım. Günler bitecek bitecek ve yirmi dört günün sonunda yirmi elması da alarak etkinliğimizi bitirmiş olacağız. O zaman siz hızlandırılmış halini izlerken son bitiş aşamasına geldiğimizde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. yirmi dört gün geçti ve hepsini al diyorum. Bütün her şeyi kazandık. Buradaki elmaslar, paralar ve en sonda yirmi elmas daha. Böylelikle Dünya Günü etkinliğini de tamamlamış oldum. Tabloyu bitirmiş oldum. Sizler de zaten tamamlamışsınızdır, çoktan bitirmişsinizdir diye düşünüyorum. Ben tabloyu bitirdim ama daha etkinliğin bitmesine iki gün var. Tabii ki benim videoyu çektiğim an bu. Ama ben size bu videoyu paylaştığımda, ben çok önceden çektiğim için ben size bu videoyu paylaştığımda siz bu videoyu izlerken etkinlik çoktan bitmiş olacak. Umarım herkes bu etkinlik tablosunu bitirebilmiştir ve buradaki paraları, elmasları alabilmiştir. Çünkü mobilde oynayan arkadaşların elmas sıkıntısı çektiğini biliyorum. Yazan arkadaşlar var yorumlarda. Ee, buradan da görmüş olduğunuz gibi bayağı işte yani çok olmasa da biraz idare edebilecek elmaslar toplayabiliyorsunuz. Umarım bunların hepsini alabilmişsinizdir diyorum ve bölümümüzün bu şekilde sonuna geldik. Şimdi bir sonraki güncellememiz, biliyorsunuz ki her ay özel günler oluyor ve onlara göre etkinlikler geliyor. Bir sonraki gelecek olan güncellememiz Mayıs ayında Anneler Günü güncellemesi, Anneler Günü etkinliği. Bu etkinlikte de yine güzel bir tablomuz gelecektir. Son zamanlarda zaten hep full tablo geliyor. Bunun haricinde bu bir hikaye güncellemesi olacaktır. Yeni hikaye geleceğini düşünüyorum. Çünkü hikaye gelmeyen bir dünya günü etkinliğine bile artık hikaye geliyorsa büyük ihtimalle Anneler Günü etkinliğinde de hikaye değişecektir. E, ve bu kadar küçük olmasa da nispeten biraz daha detaylı, en azından iki gün süren değil de belki bir üç gün <laughs> süren bir e, hikaye olacaktır diye düşünüyorum. Geçen senelerde hep üst üste aynı hikayenin denk geldiği anlar olmuştur. Ben bu sene farklı bir hikaye bekliyorum. Ama tabii ki oyuna yeni başlayan arkadaşlar olabilir. Geçen senelerdeki Anneler Günü etkinliğini hiç görmemiş olanlar olabilir. O yüzden onlar için zaten yeni olmuş olacak. Ee, evet, Mayıs ayında Anneler Günü'nde yeni etkinlik geldiğinde ben yine video çekmiş olacağım. O yüzden etkinlikler bu arada bana güncellemeler geç geliyor. Lütfen mobil oynayıcıları, sizler etkinliği aldığınız gibi bana yazmanıza gerek yok. Ben etkinliklerin geldiğini, ne zaman geleceğini, her şeyi bilip size zaten bilgi <laughs> veriyorum. Bunları bilen zaten benim. Beni uyarmanıza çok teşekkür ediyorum ama bana haber vermenize, uyarmanıza gerek yok. Ben her şeyi detaylı bir şekilde takip ediyorum. Instagram'dan, Discord'dan ya da işte topluluk bölümünden bunları zaten paylaşıyorum. Beni oralardan takip etmeyen arkadaşlar benim bunları bilmediğimi düşünüyor olabilirler. Ama o hesaplardan takip edebilme şansınız varsa takip ederseniz sizler de bileceksiniz ki ben böyle şeyleri <laughs> zaten biliyorum. Neyse, yani her etkinlik geldiğinde ben video çekeceğim. Sizle aynı anda gelmiyor sadece güncelleme zamanım. Size geliyor, bana belki bir gün sonra, belki iki gün sonra falan geliyor. O yüzden bir de ben videoları çarşamba, cumartesi ve pazar günleri yayınlayacağım. O yüzden etkinlik e, atıyorum pazartesi gününe denk gelmiş olabilir ve bana gelmiş olabilir ama ben videoyu çarşamba koyacağım. Yani günler o şekilde, pizza videolarının günleri. Bunu da buradan tekrardan bir hatırlatmış olayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.